Merhaba arkadaşlar, bugün dereceli maçlara bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Sezonun bitimine 19 gün kadar var. Dünyada 120, yerelde de Türkiye ikincisiyim. Bugün yüksek kupalarda kendi oluşturduğum balon destesiyle oynayacağız. Desteği öylesine yaptım, yani eğlencesine. O yüzden desteği de tavsiye etmiyorum, <laughs> sonra bana sövmeyin. Evrim olarak hem iskeletlerimiz var hem de buz ruhumuz. Bu oluşturduğum desteğiyle bile yüksek kupalarda şansımız var mı onu merak ediyorum. Şimdi ilk maça geçelim. İyi bir eşleşmenin geleceğini zaten düşünmüyordum da ilk maçtan muhafızlar destesi geldi. Çok ilginç bir eşleşme olacak. Avcıyı çok iyi kullanmamız lazım. Bir de evrimleri sürekli döndürebileceğiz. Belki onun şansı olur. Hemen buz ruhu madenciyle başlayalım. İskeletleri var. Farklı bir deste oynuyor olabilir. İksir golemi destesi oynuyor herhalde. Destemizde de hiç büyük büyü yok. Kartları topladığı zaman savunma yapmamız çok zor olur. Destesinde boşluk da vardı. O yüzden varili attım hemen. Avcıyı korumaya devam. Çok temiz savunma yaptık. Şimdi iksirimiz de bol. Şimdi büyücüsü de çıktı hazır. Havaya vurabilecek tek kartı boşluk. Madenci o yüzden böyle attım. Boşluğu bloklasın diye yine de kullandı. Rakip de muhafızlar oynamaktan iksir golemini bile oynayamıyor. Herhalde anlamadım. Böyle de iksir golemi oynanmaz ki. İksiri doldukça bir şey atıyor şimdi. Artık atak sırası bizde. Sağdan gidelim. O evrim iskeletlere bir şey atması lazım. <laughs> Büyücüyü attığı için şimdi sol tarafa bir şey atamıyor. Ben olsam ilk önce solu savunurdum. Varil evrimli büyücüye güzel anti. Tekrardan evrimleri döndürelim. Bir iksirler ama evrimleri çok işe yarıyor. Biz bence sağ tarafı da alalım. O tek bir gelişte 3 taca gelebilir. O yüzden dikkatli oynayalım. Sola bir avcı. Sanki sağ tarafı vereceğiz gibi ama bir deneyelim bakalım savunabilecek miyiz? Desteği döndürelim. Varil lazım bize tekrar.
<laughs> Şu rakibin destesi oyundan silinmeli bence. İkinci avcı. Buna karşı kazanmak da keyif vermiyor. Şu kart oyundan silinse herhalde mutlu olurum. Onun dışında başka pek de kart yok. İkinci rakibi de bulduk. Kupası bizden bir tık daha yüksek. Bu oyuncu da daha önce karşıma gelmişti. Bu da iksir golemi kullanıyor. Bunun kullandığı versiyon kendisine özgü, daha önce metada görmemiştim. Demek ki iksir goleminin her destesi çalışıyor metada. Nerf için de neyi bekliyorlar bilmiyorum. İksir goleminin kendisi harbiden bayağı vuruyor falan da. Şu barbarları savunalım. Şu an tüm kartlarımıza büyüleri anti. Madenci ile biraz vuralım barbar tanklıyorken. Evrimli buz ruhunu da döndürüyoruz. Madenci kuleye birer birer dokunduruyor da iksir golemi geldiğinde tak diye <laughs> alacak kuleyi. Sola ne atsak öfkesi dönmemiştir. Avcı bizim için çok değerli. Madenciyi de attım. Sola bir varil. Öfkesi çıkmışken evrimli iskeletleri de atalım. 3 tane büyüsü varmış. Okları unutmuştum. Şimdi son iksirleriyle orayı savunduğu için soldan alalım. Ya çete atacak ya gece cadısı. Güzel bir kar topu. Gece cadısını hızlandırdım ön tarafa doğru. Balona vurmayacak yarasaları. <laughs> Ama sol taraf gidecek şimdi. Savunamayacağız ama bırakırsak bu sefer 3 taca gelir. O yüzden her türlü bir şeyler atmamız lazım. Kar topu da attım. Sağ tarafa tekrardan varil falan döndürmemiz lazım. DS'miz hızlı dönüyor. Özelliğe yapacak başka bir şey yok. Kar topu da atalım. Savunma için avcı döndürelim. İlkini alev topu atacak, bir sonrakine çaresiz kalır. Oraya tekrar alev topu atması lazım. Kartları biriktirdik. 3 taca gidelim biz.
Alev topu da çıktı. Ne var ne yoksa saldıralım. İkinci balon. Kar topu lazım bize, çete atacak. Döndürdük. Ana kuleye atar herhalde. Şöyle biz sallayalım bir tane. Bir tane mızraklıyı vurduk. Balon son vuruşu da yap. İksir golemciye 3 taş attık. Bu DS'leri böyle yeni yeni metadan biz düşürelim. Yoksa Supercell'in umurunda değil. Sonra ekibi de bulduk. Herhalde bu da iksir golemci değildir. Son maçı da artık farklı bir DS'ye karşı kapatalım. Yine aynı şekilde taktiğimizi yapalım. Buzru artı madenci. Evrimler bu desteği kurtarıyor. Yoksa iş yapacağı falan da yok. Desteği döndürelim. Prense karşı iskeletleri döndürdük. Soldan bir varil. İskeletler yeterli olur. Bir de buz ruhu. Bir sonrakinde evrimli buz ruhu elimize dönmüş oluyor. Bize tekrardan avcı lazım olacak. Şöyle tersten balonu basalım ankası ve boşluğu çıkmışken. Rakip büyük oynuyor ama evrimleri döndürdük biz. Savunmanın güzelliğine bak. Sol tarafı neredeyse aldık. Biraz daha hasar yedik. Bir sonraki atanda iki evrimi de dönmüş olacak. Biz en çok evrimli bombacıya dikkat edelim. Bütün defansı o bozar bizim. Avcıyı atalım. O kadar tehlikeli geliyor ki bir anda kule de alabilir. Yine savunma yaptık ama hasar yedik. O kadar da olur. Biz sol tarafı alalım. Bir de yarasaları atalım. Bir işe yaramıyor zaten defansta.
<laughs> Buraya kadarmış. Kule gidici gibi. Güzel. Öfkesi çıktı. Yarasalar savunur prensi. Son 15 saniye sol tarafa kartopu döndürürüz. Şimdi önden gelecek. Avcıya atalım. Biz sol tarafa alalım da kule verip alamazsak komik olur. Öfkesi dönmedi mi acaba? Atsa bir şans olurdu. Ulan ya, balon destesine bak. Maç kazanır mıyız diye düşünürken bayağı bir kupa kasmış olduk. 3'te 3. Bir de zorlayıcı desteler geldi. Benim için cidden farklı bir deneyim oldu. Ben bir de üstüne balon desteleri kullanmayı da seviyorum. Dünyada 51. sıraya kadar yükselmişiz. Dünya birinciliğe de tekrardan kasmamı istiyorsanız video like atıp yorum yapmayı unutmayın. Videonun da sonuna gelmiş olduk. DS de bu şekildeydi. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.